Bismillahirrahmanirrahim. Doğanın ve hayvanların tabiatlarının mevcut olduğu yer insan yaratığıdır. Zıt unsurların cem olduğu tek yerin insan olduğunu belirten ulu zat, insan celal ve cemal açısından Allah'ın aynasıdır. El-Cami isminin zuhur ettiği tek varlık insandır. Celal sıfatı insanlarda olan ateş ve havadır. Kahır ve lütfa mazhar olan dikkat edilirse hem yumuşak huyludur hem sert yönleri de vardır. Diğer yaratıklarda insanda olan özellikler yoktur. Onlar yalnız tek yönlü olan lütuf sıfatı üzerine yaratılmışlardır. El-Kuddüs isminin mazharlarıdır. Şeytan ve şeytanın yolundan gidenler, yani şeytanın emirlerine uyanlar El-Cabbar isminin mazharlarıdır. Yani büyüklük taslayanlardır. Su ve toprak unsurları ise o insanın arif ve tevazu yönlüdür. Cabbar, gururlu, zulmeden, zalim, kötülüğe mecbur eden, insan tabiatının çeşitli hayvanlara benzerlikleri. Bu ahlaklar nefsi emmare, nefsi levvame ve nefsi mülhimeden gelir. İnsanın yırtıcı olmasının görüntüsü bu üç nefisten oluşur. Bu hayvanlar şunlardır: Leopar, aslan, kurt, ayı, köpek, domuz, tavşan, horoz, tilki, kedi, yılan, akrep, eşek. Tevhid yoluyla ve insanı kamil öğretisiyle bu hayvan huylarının hallerini talipliden istidadı ciheti nispetinde kaldırır. Bu hayvani haller insanda bulunan kerih sıfatlardır. Bu sıfatlar cehennemi temsil eder. İnsanın asli vatanı cennet idi. Bu asli vatanına kavuşması için nefsiyle mücadele etmesi gerekir. En büyük harp insanın kendi nefsini açtığı harptir. Nefsinin zulmani perdelerinden kurtulan kişi elbette ki asli vatanı olan yere vasıl olacaktır. Kişinin Rabbinden uzaklaşması kötü sıfatların hizmetinde olmasıdır. Pir Seyit Mustafa ALTUN.